Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Güzel oyuncumuz Hande Erçel ve ablası Gamze Erçel'den muhteşem görüntüler geldi. Arkadaşlar, ben de bu fotoları sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomu beğenirsinizse kanalıma abone olmayı ve beğeni düğmesini basmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.